Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu çantalara, eşyalara bakıyoruz. Tabii sadece şey alacaktık.
A yüz bire gelmiş.
Evet. Bunu da çeksene anne.
Şöyle bir çanta gelmiş. Bir de pembesi gelmiş. Bu yedi yüz elli T L değil mi?
Evet. Herhalde. Ama bu ne?
O şey yapıştırıcı böyle e, bir şey.
Ha, evet.
Bak bunları da buraya koymuşlar. Ne bunları da oraya koysana.
Ben de diyorum ki bunlar niye çabuk bitmiş?
Böyle.
Ne ya?
Sana öpeyim sana.
Evet. Videomuz başladı.
Evet arkadaşlar.
Demin A yüz birdeydik.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Biraz alışveriş yaptık.
Bugün alışveriş yaptık.
Evet.
Onlara bakacağız.
Poşet nerede dersiniz? Burada ama sıkışmış.
Aha.
Heh, işte burada.
Şimdi
Azar azar alıyoruz çünkü ihtiyacımız olduğu kadar alıyoruz.
Evet.
evet. Yettiği kadar.
Dur dur.
Hepsi yedi yüz lira.
Ben şuraya alayım, ben bilmiyorum.
Açma açma. Şöyle arkadaşlar hokus pokus. Kalem geldi.
Şu köşeye alalım.
Şöyle.
Böyle sürpriz sürpriz gelsin değil mi?
Böyle.
Aha.
Böyle siyah, kırmızı, pembe, mavi var.
Ela sana versin. Otur sen. Otur.
Bunlar arkadaşlar tükenmez kalem.
Evet.
Bunlar e, böyle mesela hoca istediğinde hocaya verebilir öğretmenine. Görmüyorlar zaten.
Bu bize de lazım oluyor.
Bir şey görmüyorlar.
Evde de lazım oluyor.
Evet.
Sonra geri vereyim ben sana.
Böyle bir kalemliğimiz var. Açayım mı anne?
At anneciğim.
Hmm, şuradan açılıyor. Abo çok yapıştırmışlar.
Güzel yapıştırmışlar değil mi?
Evet. Şunu çöpe atıp gelebilir misin?
Şunu hemen şöyle köşeye koyalım.
Şöyle koyalım sonra atarız.
Hı. Böyle.
Biz çok güzel şeyler aldık.
Evet arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bunu bunu bana aldık tabii.
Göster bakalım.
Böyle içinde bir güzel.
Nehrin vardı küçük bir tane ama bunu da aldık.
Onu kullanamıyordum maalesef. Çok şey diye. Böyle küçüktü, hiçbir şey sığmıyordu.
Hı.
Ben de anneme dedim ki anne bana artık kalemlik alabilir misin?
Aa bak.
Dedim.
Bunlarla şeyler yapabiliriz.
Ela tamam sus. Ben de dedim ki anne bana kalemlik alabilir misin diye söyledim. Gitti aldı. Böyle çok güzel bence. Ben bayıldım. Vallahi.
Hı, bakalım.
Burada da Kitty Sweetie Kitty yazıyor.
Güzel.
Burada da bir kitaplarımız var. Hangisi senin de Ela?
Bu not defteri.
Bu benim de bu senin de.
Evet, böyle not defterimiz var. Bu Ela'nın, bu benim. Tabii Ela'nınkini ilk önce gösterelim.
Tam buraya koyalım.
Şöyle. Onu
İkisinin de içi aynı olduğu için benimkini göster.
İlk şöyle. Şurada bir şey var ama.
Düz ya, düz.
Ama şurada he orada ucu var.
Bakın burada şey de var böyle.
Bakın.
Nerede kaldıysanız orada şey yapabiliyorsunuz.
Evet, çok güzel.
Benimkinde var mı? Aa, benimkinde de var.
Evet, seninki de.
Normalce benimkinde de var. Şöyle göstereyim. Şöyle çıkarsa gördüğünüz gibi böyle bembeyaz bir ipliği var. Sakın hele bunu aldığınızdan böyle karalamayın.
Hı hı, hadi açalım, devam.
Devam.
Şöyle vereyim şöyle.
Bunları bir kenara koyabilir misin anne?
Burada kalsın. <clears throat> En son gösteririz.
Evet. Böyle bir uçlu kalemimiz var. Bu ne bilmiyorum. Ama neyse aç açayım mı?
Bakayım. Hı hı.
Oha, arkasında da böyle bir şey var.
Böyle. sıfır yedi dörtlü.
Şimdi açmayalım.
Açayım mı?
Okul başlayınca açalım.
Hayır, şimdi açmıyorum.
Tamam.
Evet, başka.
Baş.
Ondan sonra vereyim.
Hızlı bir şekilde.
Buna mı?
Al bunu.
Hmm.
Bu da şey, e,
Elanur.
Bana aldı.
yazı silici.
Şey böyle hani biz e, ne aldık?
Yazı yazıyoruz, siliyoruz bunu işte.
Bununla yazdığımızda eğer yanlış bir şey yazdığımızda bunu silebiliriz.
Evet, öbür
Ne? Nasıl?
siliyor, beyaz defter gibi yapıyor.
Böyle.
Bu uçlu kalem.
Anlamadım. Aa, benim.
Benim mi? Kimin?
Benim.
Bu da
Böyle.
Aa, uç, uç koymuşlar arkadaşlar. Ama içine geri sokalım. Belki video çekerim.
sıfır yedi.
Üç farklı renkte.
Pembe benim.
Üç tane.
Şöyle
Çekle. Hızlı yapma, bekle.
şöyle böyle bir defter aldık.
Defter değil.
Ne? Not defteri.
Çıt çıt burası.
<laughs>
Dosya.
Dosya aldım. Şöyle çok güzel. Ben bunu uyguna satmak istiyorum ama satamam. Ben bunu çok sevdim. Bunu da bir kenara koy lütfen.
Aa, bu da burada dursun.
Bu da şöyle bir şey. Mesela bir yerde kaldınız ya. Oraya açıp yapıştırıp yazıyorsunuz.
Evet.
Onu köşeye koyalım, ondan sonra vereyim.
Aa, bu da benim. Kendime aldım bunu.
Evet, hep beraber kullanabiliriz.
Hayır.
Cansu'nunkinden aldım. Aynısından aldım. Şu an bakın. Pembe benim. Hatırlıyorsanız Ela'nın benim.
Oo, hadi bakalım.
<laughs> Al bakalım.
Daha senin olacaktı ama olsun.
Not defterini alayım.
Daha sonra vereyim.
Resim defteri.
Resim defteri.
Şöyle nefter defteri siyah.
Nehir çok heyecanlı galiba.
Ay.
Her şeyi karıştırıyor.
Aa, bunda şey varmış. Siyah mavi alsaydık ya.
Neden?
Gökyüzündeymiş.
Hmm.
Yani neyse şu kutuyu ver.
Olsun.
Köşe koyalım.
En güzeli bu. Buna bayıldım. Kalsın böyle. Bunun üzerinde yap.
Tamam. Arkadaşlar şöyle böyle bir şey var.
Buna bayıldım.
Ben fiyatı da çok uygundu.
Yani burada kaşıkları, ooo bıçakları falan da var.
yüz liraydı.
Şuna bakın. İlk önce çıkar.
Bıçağı bile var mı?
Hı hı.
Evet. Ama dur şunu çıkartabilirsem. Çıkmıyor anne, sen çıkar.
Yardım edeyim mi? Bir dakika ben çıkarayım şunu.
Dur çıkarsana bir altını göstereyim.
Hı. Bakın çok keskin.
Bu şekilde. Bence gayet güzel.
Arkadaşlar şuna bakın. Çok garip. Aa, içinde neden kıl var?
Şöyle.
Senin saçın düşmüştür.
Şöyle açtı mı?
Hı hı.
Bu da böyle.
Öyle değil, öbür taraf.
Hayır aşkım.
Hayır, tam tersi.
Nasıl?
Şu şekilde.
Bu şekilde.
Ha. Burada bıçakları falan var. Burada başka şeyler. Burada burada.
Salatasını, domatesini, peynirini koymak için.
Şunu ilk şeye koy.
Dur bir ben yaparım.
Bırak.
Evet.
İlk bunu koyacaksın Nehir.
Bu kadar.
Neyse.
Eşyalarımız bu kadar. Buraya bakın.
Ama ben şunu takıyorum, ben bakamayacağım.
Eşyalarımız bu kadardı.
Bak bak hadi bak hele.
Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Ben, ben, dur ben söyleyeyim.
Hoşçakalın.
Şimdi Nehir'de sıra. Hadi bakalım.
Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Anne neyi tıkamıyorsun?
Tuz bir.